Evet, on dört Kasım Pazartesi Kripto Money Turkey kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle dün Türkiye'de Taksim'de yaşanan terör olayını kınadığımızda Allah'tan rahmet dilediğim insanlara e, söyleyerek başlamak istiyorum. Hemen Bitcoin grafiğine geçersek, Bitcoin'in haftalık grafiğinde hareketli ortalamaları e, ekranda bayağı bir kalınlaştırdım ki anlatım sırasında net bir şekilde gözükebilsin diye. Şu kırmızı olan yirmi günlük E M A, e, kavun içi olan elli gün, turkuaz mavi olan yüz gün, bu mavi olan da aşağıdaki bu line'da iki yüz günlük hareketli ortalama, ama M A değil E M A hareketli ortalama, yani en yüksek, yüksek hareketleri ortalayarak e, çıkan karşımıza hareketli ortalamalar. Burada da haftalık grafiğine baktığımız Bitcoin'de devasa bir obo vardı. Bu obonun baş boyununu, boyunu burasını aldığımız zaman e, sol omuzu, baş bölgesi, sağ omuzu. Bu baş boyun bölgesinin derinliği bu derinlik kadar aşağı kırıldı mı bir hedefi olur. Teknik olarak haftalıkta bile olsa bakın bu seviyenin de yaklaşık on iki bin beş yüz dolarları gösterdi. Bitcoin'in şu A T H'tan sonra gelen şu mavi kanalda takip ettiğimiz, düşüşü takip ettiğimiz kanalını biraz daha yakınlaştırdığımızda bu kanalın şu ince çizgilerle çizili olan median line'ının üzerine geçtiğimiz ikinci e, A T H sonrası yaptığı ikinci tepe, yani e, sağ e, omuzun üzerinden çektiğimiz şu beyaz line, e, ikinci düşen minör trendi, bu ana trend, yani üstüne geçmemiz gereken iki yüz günlük hareketli ortalama üstüne geçmemiz gereken seviyelerdi. Şimdi Bitcoin Terra Luna depremiyle buralara kadar geldiğinde şu kanal alt bantına değmiş oldu. Median line'ı kaybettikten sonra buradan yaptığı tepki de görüyorsunuz. E, şurası net olarak sekiz Ağustos, burası da on beş Ağustos. Yani bir hafta içinde önce düşüp tekrar aşağı tekrar iki yüz günlük hareketli ortalamadan net bir red aldı. yirmi beş bin dolar seviyesinde. Şimdi fiyat aşağı geldikçe hareketli ortalama da tabii iki yüz günlük de aşağı geliyor. yirmi günlük hareketli ortalama yaklaşık on iki Eylül'de e, aşağı yönlü de iki yüz günlüğü dahi kesti. Zaten hareketli ortalamanın hepsi yavaş yavaş geri geliyor. Fiyat geride kaldıkta, kaldıkça. Şimdi şurada da ikinci bir çektiğim, bu kanal içerisinde çektiğim bir e, line var. Bunun içerisinde tabii yukarı aşağı hareketler yapmamız hala daha muhtemel gibi gözüküyor diye düşünüyorum. Burada ama bu e, şey, e, Dünya Kupası'nın başlayacak olması, fan tokenlarda bir hareket bekliyor olmamız ama ve lakin işte F T X gibi bir borsanın şu anda adım adım çöküşe gidiyor olması zaten hemen hemen yani sindire sindire markette sıfırlaması yaşanacak gibi duruyor. Bugün e, Binance C E O'sunun, Binance Labs'ın iyi projeler için e, bize müracaat ederlerse likit sağlayacağız demesi, yani Alameda Research olayından etkilenen projelere sağlayacağım demesi. Elon Musk'ın e, kripto kışı sürecek ama mutlaka atlatacağız, Bitcoin buradan gene güçlü çıkacak demesi bu tweetlerle bir pozitif havaya büründü. Ama ben yani Bitcoin'in on dört bin dolarla on iki bin dört yüz altmış sekiz dolar arasındaki bu line'da e, nihai sona e, erebilecek diye düşünüyorum. E, burada bu range aralıkları, yani buradan tekrar şuraya kadar on dokuz bin dört yüze doğru bir yapacağı reboundla e, tekrar bir red alabiliriz. Tekrar geri gelebiliriz. İşte burada şu anda pozisyona girelim. Burada bir daha bir dikkat etmesi gereken bir e, ortam devam ediyor diye düşünüyorum. E, Bitcoin'in teknik olarak baktığımızda vadeli kısmın e, grafiklerinde bakın şurada e, C M A boşlukları dediğimiz zaten yukarıdakiler sonra dönerek dönerken e, aslında kapatıldı. Burada son aşağı düşüşte otuz beş bin dolar civarında, bir de şurada e, yirmi yedi binle yirmi, e, yirmi sekiz bin yukarıdakilerin önemi yok. Yukarıdakileri zaten dönüp bir gün dolduracak. Burada on sekiz bin dolar civarında bir boşluk vardı. Şimdi onu zaten net bir şekilde doldurduk. Şimdi burada hani, e, burada C M A boşluğu dediğimiz boşluklarla ilgili acaba başka ne olabilir diye düşündüğümüz, şurada bakın, e, on bir bin dolar civarında, on bir bin yüz altmışla on bir bin üç yüz arası, bir de şurada, e, dolmamış olan dokuz bin altı yüz dolarla dokuz bin dokuz yüz on beş dolar, yani on bin dolara kadar devam eden bir C M A boşluğu var. Hani bunu buraya kadar iner mi? Çok kolay gözükmese de ben hani, e, buna pek bir ihtimal de aslında vermiyorum. Ama ben, e, Bitcoin'i gösterdim bu grafikte, bu, e, seviyelerde, e, yüklü bir şekilde alım yapmaya başlayıp ama full nakitte değil, bunun altını görebilme ihtimaline de mutlaka plan içerisinde olup bir, e, iğne atar buraları alır düşüncesiyle iki kademeli alım yapmayı düşünüyorum. Hem bu seviyeden hem bu seviyelerden alım yapmayı düşünüyorum. E, buradan dönüşü gördükten sonra da ki Bitcoin'in bu dönüşü başarabileceğini düşünüyorum. D X Y'nin şu anda aslında yüz on dört seviyelerinden red yiyip yüz yedinin altında olması tekrar yüz dört seviyelerini ziyaret edebileceği anlamına geliyor. Bunun pozitif olması tabii ki hepimizin beklentisi. Normalde market bunu pozitif zaten fiyatlama çabası içerisindeydi. Ekonomik takvimde yarın beklenen önemli bir veri var. O da e, üretici enflasyon verisi, o üretici enflasyon verilerinin de e, beklenti sekiz nokta üç, nasıl e, enflasyon verisi, tüketici enflasyon verisi pozitif geldi. Tabii ki bu verinin de pozitif gelme şansı çok yüksek gibi gözüküyor. Ama burada hani market bununla beraber de belki biraz daha e, pozitif hareket edecektir. Dikkati elden bırakmamamız gereken süreç aslında hala daha devam ediyor. Bu da benim kendi şahsi görüşüm. Evet, bugün e, Amerika tarafından beklediğimiz, pardon salı günü bunu, e, çarşamba günü de İngiltere'nin e, tüketici enflasyon verileri açıklanacak. E, on yedi Kasım Perşembe'de saat on üçte de Avrupa bölgesininki. Şimdi İngiltere'de e, önceki on nokta bir beklenti on nokta altı bir parça yukarıda olacağı. E, Avrupa bölgesi için önceki on nokta yedi on nokta yedi gene çıkar diye düşünülüyor. Sadece Amerika için iyimser bir e, tablo var. Amerika'nın enflasyon verilerinde. Top list'e baktığımız zaman bakın e, ilk üç sıradaki en fazla Bitcoin tutan cüzdanlara baktığımızda en büyük Cold Wallet Binance Global'in arkasından Bitfinex borsası geliyor. Üçüncü sıradaki de en büyük balina cüzdanına baktığımızda bu balina cüzdanında alımların sürekli devam ettiği ama <clears throat> sizin burada kendi stratejinizi oluşturmanızın gerekliliğini mutlaka unutmamanız gerekiyor. Ethereum grafiğine baktığım zaman yani o balina on altı bin beş yüzden de alır, on üçe düşünce tekrar alır, on bire düşse gene alır ama sizin on yedi binde almanızla on iki on üç binde almanız arasında fark var. Hala da markette bu stres varken yani bir yandan da e, bu F T X borsasının sahibinin sürekli desteklediği Solana, Raydium, e, Serum diye bazı projeler vardı. Solana'dan da e, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Tabii orada yüksekten maliyetli arkadaşlarımıza hani sabır diliyorum. E, ama hani şuradan da tekrar döner diye Solana'ya yüklü girişleri çok tavs-, e, tasvip etmiyorum. Solana'ya giriş yapacağınıza yakaladığınız alt seviyelerden Avalanche, AVAX alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ethereum grafiğine baktığımızda Ethereum çok daha güçlü bir momentumla merge güncellemesi sonrası e, bir fiyatlama zaten şuraya kadar gitti yaptı. Fakat e, yeterli olmadı. E, burada da Ethereum'un şu anda Bitcoin'le beraber e, şurada gördüğünüz bin yüz doksanı kaybetmemesi, altına attı iğneden aslında günlükte çabuk toparlanmıştı. Ama tekrar alt seviyeler arayışını Bitcoin yaparsa Ethereum'da yapabilir. Dolayısıyla e, stratejiyi belirlerken full nakitte şu anda girmek değil. Fakat önümüze gelecek tarihi fırsatlar olabilir.
Yani aşağıdan e, varlıkları almakla ilgili. Bitcoin'in yarılanma e, sürelerinde zaten bu hep vardı. Şu andaki bir sonraki halving'e beş yüz yirmi sekiz gün on üç gün var. Bu halving'e yanaştıkça Bitcoin zaten yeni A T H'lar yapıyor. Şöyle göstereyim. iki bin yirmi dörtte sekiz yüz kırk birinci blokta ve ödül altı nokta yirmi beş Bitcoin'den üç nokta yirmi beş Bitcoin'e düşecek. iki bin yirmi sekizde de e, o tam yarısı oranında bir daha azalacak bu veriler. Bitcoin her yarılanmadan sonra da A T H yaptı. Fakat yarılanma öncesi de düştüğü yerden de her zaman yukarı çıktı. Yani bu e, halving gelmeden önce Bitcoin'in yeni bir A T H göstereceğini düşünüyorum. Dolayısıyla marketin genelinde aslında insanın olduğu yerde ahlak sorunu varken hani problem var. Onun dışında bir problem olmadığını düşünüyorum. Evet, hepinize yatırımlarınızda başarılar dilerken burada stratejinizi iyi yapın diye söylemek istiyorum.